Bakalım bir arkadaşlar yeme de. Yem nerede? Ha, yem orada. Evet ya, işte bu ya. Kerata seni. Uuu, büyük. Bu da iyi. Kalamamızı biraz sıkalım. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Pişkin olmasın, tamam mı? Normal ekmek alacağım. Sıcak olsun. Buyurun. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin, bereketine gör. Evet, evet, bakın gidiyor ve işte bu, aldık. Geliyor arkadaşlar. Oo, iyi. Şimdi geliyor. Bu güzel bir siraz geliyor arkadaşlar. Oo, büyük. Çok iyisin be. Şuna bakın arkadaşlar. Siftahımızı yaptık. Şimdi senin boyuna bakalım. Arkadaşlar sirazlarda limit 20 santim. Bakalım bu güzel sirazımız. Kuyruğunun bittiği yere koyduk ve maşallah 33 santim geldi. 33 santim. Çok güzel yutmuşsun ha iğneyi de. Şu arkadaşlara bak bakalım. Güzel götürdün. Afiyet olsun. Arkadaşlar yem olarak kullandığımız ekmek içini iğneye nasıl taktığımızı gösterelim. Şu şekilde bir parçayı alıyoruz. İğnemizi içine yatırıyoruz. Ve üstüne de şöyle doluyoruz. Hafiften sıkıyoruz. Hamur haline getirmiyoruz. Şu şekilde bir yem ipiyle ekmeğimizi, iğnemizi sabitliyoruz. Arkadaşlar ipimizi dolarken kesinlikle sıkmıyoruz. Boştan boştan doluyoruz. En son iğnenin demirine doluyoruz ve çekiyoruz. Yemimiz hazır. Yemlerimizi tazeledik arkadaşlar. Tekrar gönderiyoruz. Güzel. Evet. Bekliyoruz. Arkadaşlar sürü yemlerimize doğru geliyor sol taraftan. Bekliyoruz. Evet, hazırız. Hadi yavrum, alsın birisi. Tetikteyiz. Bakın oynamaya başladı. Hadi. Evet, işte bu. <laughs> Gel bakayım.
Geliyor arkadaş. Hadi be, ağzından çıktı. Ağzından çıktı ama bakalım yemlerimiz duruyor. Tekrar sürüye atalım. Yemler bozulmamış. Ama sürünün ortasına oturtuyoruz arkadaşlar. Şöyle bırakıyoruz. Evet, bekliyoruz. Evet, gidiyor. Ve işte bu, bir sefer yakaladık. Bir sefer yakaladık, işte geliyor. Evet. Uuu, çok iyi. Çok iyi. Bu daha iri gibi arkadaşlar.
Yakaladım, yakaladım.
Uuu, iyisin.
Yayın olaydı bu.
Vay vay vay, büyükmüş bu arkadaşlar. Bu daha büyük, daha iri. İkinci balığımız da geldi. Evet, ağız kısmına koyuyoruz. Bakalım kaç santimsin. Maşallah arkadaşlar, bu da 35 santim boyu var. Çok güzel be.
Yarım kilo var mı? 35 santim boyu var.
Arkadaşlara kendini göster. Evet, bakalım kaç gram geleceksin.
Burada ne kadar balık var? Bir tane var.
Evet, hazırız arkadaşlar. Ve gelsin kilolar.
350 gram. 325 gram.
325 gram. Gayet güzel.
325 gram.
Afiyet olsun. Av zevkli devam ediyor. Hassas şamandıraya dayanamıyorlar. Sürüler ara ara gelip gelip gidiyor arkadaşlar. Bakın şimdi tam sürüye doğru bıraktım. Evet, bekliyoruz. Çok güzel bir sürü geldi ha. Bakalım bir arkadaşlar yeme de. Yem nerede? Ha, yem orada. Evet ya, işte bu ya. Kerata seni. Uuu, büyük. Bu da iyi. Kalamamızı biraz sıkalım. Kerata vay. Peşinde miydin sen? Üçüncü de geldi. Gel bakayım güzel siraz. Hemen boyuna bakalım senin. Bu da çok iyi bir boy arkadaşlar. Bayağı iyi. Bakalım kaç santimsin?
Evet, sen de 33. Güzel, 33 santim. Çok güzel bir balık arkadaşlar gerçekten ha. Heh. Arkadaşlara yüzünü göster bakalım. Güzel siraz seni. Ağız yapısına baksanız arkadaşlar, farklı. O yüzden çok nazlanıyor yem almak için. Evet, afiyet olsun. Su sığ olduğu için şimdi de sol tarafa geldiler. Yukarıdan balığı takip ediyoruz. Tekrar sürünün içine doğru gönderiyoruz. Hadi gel bakalım. Evet, güzel. Ve bekliyoruz. Saldırın bakalım. Evet, evet. Güzel. Bırakma ve işte bu aldık. Oo, iyiydi ama bir sefer. O kadar sürünün içinde alan olmuyor ya. Çok ilginç ha. Gel bakayım buraya. Oo, bu büyük işte. Bu da güzel ya, bu da güzel. Şunun güzelliğe bakın arkadaşlar. Evet, kuyruk kısmına koyduk. 33 santim. Bu ne be? Standart mı geliyor? Evet, iğnemizi alalım. Arkadaşlara kendini göster. Güzel siraz seni. Evet, afiyet olsun. Yemler hazırlandı arkadaşlar. Bir sürü kaçmadı ya. Hatta sürüye yeni bir sürü geldi arkadaşlar. Hazırız. Bakalım atası alabilecek miyiz? Kendi gölgesine bile korkan bir balık. Hadi yavrum, alacaklar gibi ha. Hadi biri yutsun artık şunu. Hadi hadi. Çok az çektin be. Arkadaşlar. Her an götürebilir. Vura vura aşağıya getiriyor. Evet evet. Hadi yavrum yut ve yuttu. Yuttu. Hem de büyük yuttu. <laughs> Geliyor. Bir güzelim bakayım. Arkadaşlar suyun akışı bizden tarafa. Boyuna bakalım senin. Evet, sen de 32 santimsin. Arkadaşlar zevkli avımız devam ediyor. Umarız bu zevki bizimle siz de yaşıyorsunuzdur. Bu zevki size yaşatabiliyoruzdur. Arkadaşlar bak bakalım. Afiyet olsun. Ekmeği bir anda alamıyor. Yavaş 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 eme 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 en son yutup gidiyor. Tabii biz de yukarıdan onu izlerken sinir oluyoruz. Ha aldı ha alacak diye. Sürü biraz ileri kaydı arkadaşlar. Sürü nereye? Biz oraya. Evet, çok iyi be ortasında.
Evet, bekliyoruz. Şamandıra iyice görünmez oldu arkadaşlar. Ama saldırı var ha. Hadi yavrum. Hayal meyal görüyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Şu anda oynuyor. Peşindeler ha. Hadi yavrum.